yirmi sekiz Eylül iki bin on üç sorularını birlikte çözelim şimdi. Temel eğitim soruları. yirmi beş tane soru olacak. Bakalım neler varmış. Birinci soru. Ulusal mevzuat gereği taşıması özel izne bağlı olan sınıf bir maddelerinin taşınması için hangi kurumdan izin alması gerekmektedir? Evet, bir önceki sınavda ne çıkmıştı? Temmuz'da sınıf yedi çıkmıştı. Burada da sınıf bir çıkmış bakın. Sınıf bir İçişleri Bakanlığı'ydı. Polis, patlayıcı, İçişleri Bakanlığı. Efendim sınıf yedi olsaydı Enerji Bakanlığı olacaktı. İkinci soru. A D R'ye göre paketlenmiş tehlikeli madde taşıyan araçların neresine turuncu ikaz levhası takılır? Şimdi arkadaşlar genel olarak şunu unutmamamız gerekiyor. Tüm araçlarda tehlikeli maddenin tüm araçlarda tehlikeli madde taşıyan tüm araçlarda iki tane temel olarak en az turuncu levha bulunmalıdır. Bu turuncu levhalardan birisi mutlaka aracın önünde, birisi de arkasında olacaktır. Yani şöyle diyemeyiz. İki tane levhayı ben yanlara takar giderim. Yok öyle bir şey. Yani biri önde biri arkada mutlaka olacak. Evet, ön, arka ve yanlara rakam olmayan turuncu levha. Bak yanlara da demiş, yanlar yok. Ön ve arka. Ön ve arkalarına üzerinde rakam olmayan turuncu ikaz levhası takılır. Evet. Sadece önüne rakam olmayan turuncu ikaz levhası, sadece arkasına. Burada cevap ne olacaktır? Bursa. Soruları dün çözdünüz herhalde siz. Bir tehlikeli madde için tünel sınırlama kodu B olarak verilmiş ise bu maddeyi taşıyan araç hangi tünellerden geçemez? Evet, tünel kodumuz B ise B yasak. B'den sonra E'ye kadar olan diğer harfler de yasak. Diğer tüneller de yasak. B yasak, C yasak, D ve E yasak. Cevap Denizli. Hangisi muhtelif tehlikeli maddelerin sınıf etiketidir? dokuz olacak. Muhtelif tehlike en son. P, G, S, Koz, RAM. Bakın en son ne var? dokuz. O zaman cevap B seçeneği olur. Paketleme grubu iki ne demektir? Orta tehlike dereceli maddedir. bir yüksekti, iki orta, üç düşüktü. Cevap Bursa. Hangisi aşağıdakilerden hangisi zehirli maddelerin etiketidir? Zehirli madde kuru kafa. Direkt onu arayacağız. Evet. Cevap C. Burada kaymış tabii, düzeltelim onu.
Evet. Zehirli maddelerin sınıf etiketi, kuru kafa altın. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tehlikeli madde taşımacılığı ile uğraşan herkes, herkesin gönderen, şoför, yükleyen ve benzeri S R C beş belgesi alması gerekir. Doğru mu bu arkadaşlar? Diyor ki bize bakın, tehlikeli madde taşımacılığı uğraşan herkes diyor. Yani gönderen, şoför, yükleyen ve benzeri demiş. Yani herkes. Yani ambalajlayan ne varsa doğru mu bu değil. Kim S R C beş almalı? Sadece tehlikeli madde taşımacılığı yapan araç şoförü alır. Direkt A seçeneği burada yanlış. Diğerleri bakalım doğru neler vermiş. Araçta bulunan portatif el fenerlerinin yüzeylerine metal parça bulunmamalıdır. Bu doğru. Antilok fren sistemi yani A B S olan bir araç ve römork taşıma süresince birbirinden ayrılmamalı ve bağlantıları sökülmemelidir. Bu doğru çünkü elektrikli aksamlar birbiriyle çalışıyor. Tehlikeli madde taşıyan araçlar park ettiklerinde mutlaka park freni çekilmeli. El freni olmayanlar, römorklar ise en az bir takozla sabitlenmelidir. Bu da doğrudur. Evet. Demek ki S R C beşi sadece şoförler alır. Diğer kimse almaz. Turuncu renkli ikaz levhası üzerinde üst tarafta bulunan rakamın iki kere yazılması, yani otuz üç, elli beş, altmış altı gibi, bu ne anlama gelir? Söz konusu tehlikenin arttığını gösterir arkadaşlar. C seçeneği burada doğru cevaptır. Aşağıda resmi verilen levhanın üst yarısındaki rakamlar ne anlama gelir? elli beş. beşe bakacağız şimdi. B, G, S, K, O, O, beş. Oksitleyici, yükseltgen, yakıcı. Evet. Şimdi baktık beş. elli olsaydı yükseltgen madde ya da oksitleyici madde olacaktı. elli beş olunca tehlike biraz daha artıyor. Çok geliyor başına. Çok kuvvetli yükseltgen oluyor. Cevap Bursa. A D R'ye göre aşağıdakilerden hangisi sevk evrakı değildir? Evet. Sevk evraklarını bir daha hatırlayalım isterseniz. Ee, taşıma belgesi, yazılı talimat, sürücünün S R C beşi, resimli kimlik belgesi, tehlikeli madde sigortası, efendim ilave olarak bazı durumlarda, bazı taşımalarda araç A D R belgesi, Deniz yoluyla bir taşıma varsa çok modlu taşımacılık formu ya da büyük ambalaj sertifikası, bir de sınıf bir sınıf yedi için özel izin belgesi. Bunun dışında belge yok. Bakalım. A. Araç ruhsatı, ben böyle bir şey saymadım. Cevap bu. Demek ki evet. Araç uygunluk belgesi, bu A D R, araç A D R uygunluk belgesi demektir. Evet. Yazılı talimat, evet. Taşıma, evet. Tehlikeli madde taşınan kamyon ve çekiciler temizlendikten sonra boş olarak karayolları üzerinde en fazla kaç kilometre hızla hareket edebilirler? Şimdi kamyon ve çekicilerin iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı trafik kanununa göre hız sınırları arkadaşlar elli, seksen, seksen beş, doksandır. Burada zaten tehlikeli madde taşınmış ama temiz ve boş olmuşlar. Yani boşaltılmış ve temizlenmiş. O zaman normal kamyon sınıfına bakacağız. Kamyon ve çekici sınıfı neyle başlayacağız? Şehir içinde elli ile başlayacak. A demiş yerleşim yeri otuz gitti bu. B yerleşim yeri kırk gitti bu. C yerleşim yeri elli. Bakın hiç çok bilmeye gerek yok. Bir tek elli ile bile soruyu çözdük. D yerleşim yeri altmış. Cevap Ceyhan. Yerleşim yerinde tehlikeli madde dışındaki araçlar eğer aksi bir levhayla bildirilmemişse e, azami hızları elli kilometre bölü saattir. Evet, oradan harekette yapabiliriz ama elli, seksen, seksen beş, doksandır normal sınırları. Aşağıdakilerden hangisi kendiliğinden yanmaya yatkın katı maddelerin sınıf etiketidir? Kendiliğinden yanmaya yatkın. Efendim bu nedir? dört nolu sınıftı. Kırmızı, beyaz levha olacak. D seçeneği doğru cevap. Şu levha mavi levha, altında dört var bunun da, bu suyla tehlikeli bir reaksiyona giriyor ve yanıcı bir gaz çıkarıyor. Bu zehirli maddeler ve maddeler, bu da boğucu yani zehirli ve yanıcı olmayan gazların levhasıydı. Aşağıdaki teçhizatlardan hangisi A D R'ye göre araçta bulunması zorunludur? Teçhizatlar zorunludur. Nelerdi zorunlu olan? Biraz önce saymıştık. Tekerlek çapına uygun en az bir adet takoz doğru. Göz koruyucu donanım doğru. Portatif aydınlatma feneri doğru. Daha fazla var ama bunların hepsi doğrudur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kaza veya acil durumda araç personelinin alması gereken önlemlerden değildir? Evet. Kaza ve acil durumda alınacak önlemleri yine e, biraz önce anlatmıştım. Yazılı talimata göre gerekli tedbiri almak görevimiz bir. Evet doğru. Olay yerine gelecek birimlere verilmek üzere taşıma belgelerini hazır bulundurmamız, bu da doğru. C. Portatif uyarı levhasını uygun yerlere yerleştirmek, bu da doğru. Biz zaman iyi arıyoruz. Değildir diyor. Evet. Yükte meydana gelen yangına müdahale etmek sürücü ve mürettebatın görevi değildir arkadaşlar. Ee, bu yanlış bir şıktır ama sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Araç keskin sağa doğru viraja girerken tersi yöne yatar arkadaşlar. Evet, yük tersi yöne kayabilir. Yani sağa doğru dönüyorsa sola doğru kayar yük. Sola dönüyorsa araç sağa doğru kayar yük. O zaman ne demiş bize? Sağa doğru döndüğüne göre sola kayacak. Sol kenara, cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bulaşıcı maddelerin sınıf etiketidir? Evet, bulaşıcı maddeler hastane atıkları. Bakın üç halkalı iç içe altı olacak. Bu yanıcı sıvılar, alevlenici sıvılar, radyoaktif maddeler, zehirli gazlar. Evet. Tünel kısıtlama kodu C bölü D olan ve paketli ürün taşıyan bir araç hangi tünellerden geçemez? Şimdi <clears throat> ambalajı taşıdığı için biz D'yi dikkate alacağız. D yasak. D'den sonra gelen diğer tünellerde yasak. Bir tane var. D, E. O zaman cevabımız D seçeneği olur. Aşağıdakilerden, aşağıdaki araçlardan hangisi A D R uygunluk belgesi düzenlenmez? Bunu e, sizler henüz görmediniz. E, normalde bunu ben tankerde veriyorum. Daha çok tanker sorusu bu ama buraya almışız. O zaman öyle sormuşlar. Şimdi e, bu sorunun cevabını şöyle verelim size. Hemen değiştireyim sayfayı. A D R'li araç türleri şu anda mevcut mevzuatımıza göre arkadaşlar eksi iki patlayıcı taşıyor bu. Eksi üç başka F L yanıcı madde taşıyor. Başka A T aracı yine diğer tehlikeli maddeleri taşımak için. Bir de M, M B U P var. Bu da mobil patlayıcı üretim birimi arkadaşlar. Evet. Şimdi burada gösterdiklerim e, A D R'li araç tipleri. Bunu göreceğiz bugün. E, şey dersimizde, e, tanker eğitimlerinde göreceğiz. Ya da yarın. Evet, bunların hepsi nedir arkadaşlar? A D R'li araç tipleridir. Bunların dışında eskiden O X araçları da vardı peroksit taşımak için. Eski sorularda onları da görebilirsiniz. Ya bu O X aracı nereye gitti diye. Şimdi O X aracı kalktı, onun yerine A T kullanılıyor çoğunlukla. Yani maddelerin taşınması için.
Bunu da yine e, A D R mevzuatında görebiliriz araç tiplerini. Demek ki e, patlayıcı taşımak için eksi iki, eksi üç, e, yanıcı sıvılar için F L, e, diğer maddeler için yani patlayıcı ve yanıcı dışında olanlar için A T kullanılıyor. MEBUP'ta mobil patlayıcı üretim aracı. Burada bakalım. Eksi iki, eksi üç var mı? Var. F L ve A T var mı? Var. Memu. Ha, burada memu demiş. Memu'yu düzeltelim burada. Türkçesi de bunun arkadaşlar e, MEBUP ya da memu. Evet. Memu, mobil. E, ben Türkçesini yazdım. Memu e, multi eleman e, falan filan diye gidiyor. Bu tabi mobil patlayıcı üretim aracı oluyor. Bu İngilizcesi oluyor. Bunlar aynı anlama geliyor arkadaşlar. Evet. A S L M diye bir araç tipi yok burada. Bunlar A D R'li araçlar olarak bunları not edelim. Şurada yazayım. Sorumuzda kalsın. A D R'li araçlar. Evet. A D R'li araçlarımız bunlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ee, sınavlarda çıkarsa ne yapacağız? Yapıştıracağız. Taşıma kategorisi üç olan tehlikeli maddelerin, maddenin kaç kilogramdan fazla olması halinde tehlikeli madde taşıyan araçlara turuncu renkli ikaz levhası takılması gerekir. Şimdi bu sayıları ezberleyin demiştik arkadaşlar. Ee, sıfır sıfıra denkti, bir yirmiye denkti, iki üç yüz otuz üç, üç de bine denkti. Bakın üç verdiğine göre biz hangi sayı arayacağız? Bunun karşılığı bin olacak arkadaşlar. bin kilograma kadar ya da bin litreye kadar e, A D R'nin bir kısım kurallarına muaf taşıma yapılabilir. bini geçtikten sonra ise araçlar üzerine e, levhalama yapmak, tüm kurallara uymak zorundayız. Aşağıdaki yanma üçgeninde eksik olan element nedir? Yanma için üç temel element lazımdı. Birincisi oksijen, e, yanıcı madde ve ısı kaynağıydı. Burada bakıyoruz, yanıcı madde var, ısı kaynağı var ama oksijen yok. O zaman D seçeneği, yani oksijen burada eksik olan element. Taşıma evrağında U N yirmi otuz bir nitrik asit sekiz beş bir P G iki E bilgisi verilmiştir. sekiz parantez beş bir ne anlama gelmektedir? Arkadaşlar, tehlikeli maddenin isminden sonra gelen sayı Bu tehlikeli maddenin esas tehlike sınıfını gösterir. Eğer bundan sonra parantez içinde bir sayı varsa her zaman olmayabilir. Bu da ek tehlikesini gösterir. Yani sekiz. Esas tehlikesi bu nitrik asidin, beş bir de ilave tehlikesi. Anlam olarak ise sekiz aşındırıcı bir madde, beş bir de aynı zamanda yükseltgen, oksitleyici, yakıcı bir madde anlamı taşır. Ama e, her soruda aynı şeyleri bizden istemeyebilir. Bakalım ne demiş bize? Efendim tehlikeli maddenin beş bir atmosfer basınçta falan yanlış, böyle bir şey yok. B sekiz rakamı esas tehlike sınıfını doğru. beş bir rakamı ise ilave tehlike sınıfını gösterir. Bu doğru seçenektir arkadaşlar. Yazılı talimat için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, yazılı talimat için hangisi yanlıştır? Yazılı talimat,
Hocam yayın gitti galiba ya.
tekrar kontrol edelim. Şu anda yayındayız. İnternetle ilgili bir sıkıntınız olabilir. Sanırım internetle ilgili bir sıkıntınız var. Yayın devam ediyor. Ara vereceğiz zaten. üç sorumuz kaldı. Bitirelim. Yazılı talimat için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Yazılı talimat taşımacı tarafından mürettebata yolculuk başlamadan önce verilir. Okuyup anlamaları sağlanır. Bu doğru. B. Yazılı talimat, talimat, tehlikeli madde sınıfları ve kişisel koruma teçhizatı olmak üzere üç bölümden oluşur. Doğru. C. Yazılı talimat mutlaka mürettebatın kendi dilinde hazırlanır. Doğru. D. Talimat taşımacı, yüklemeci, doldurucu ve paketçilerin uyması gereken kuralları açıklar. Bu yanlış. Halbuki neyi açıklıyordu? Bir kaza veya tehlike anında alınacak önlemleri anlatıyordu. Büyük konteyner ya da araç paketleme belgesi ne zaman düzenlenir? Evet, bununla ilgili demiştik ki bu konteyner sertifikası, e, büyük ambalaj sertifikası eğer taşıma deniz yoluyla da devam edecekse o zaman düzenlenir. Onu arayacağız. Bakalım deniz yoluyla falan bir şey bulmamız lazım sorunların şıkların birinde. A. Büyük konteyner veya aracı yüklenen paketlenmiş tehlikeli maddeler deniz yoluyla da taşınacaksa. Evet, doğru cevap Adana. yirmi dört. Yazılı talimat ne maksatla hazırlanır? Bunun cevabı bir kaza veya olay olduğunda e, mürettebata yardımcı olsun diye hazırlanır demiştik arkadaşlar. yirmi beş. Tehlike etiketlerinin amacı nedir? Tehlike etiketlerinin amacı ne olabilir? Taşınan maddenin tehlikesi ve sınıfı hakkında bilgi verir mi? Verir. Söz konusu araçtan uzak durmamız gerektiğini Gösterir, doğru. Olabilir mi? Yani uzak durmamız gerekmiyor yani illa. E, yani dikkatli olabiliriz de uzak durmak öyle bir anlam yok. Kazalarda kullanılan uyarı levhasıdır. Hayır, tehlike etiketleri uyarı levhası değildir. Hiçbiri var. Cevap Adana burada arkadaşlar. Taşınan maddenin tehlikesi ve sınıfı hakkında bizlere bilgi verir. Evet. Dersimize